Mansur Yavaş'a ne diyorsun? Son gönderdiğimiz videoda Demlilerle yani Nevruz'la ilgili tepki gösteriyor.
Burada da ayrıcalık var. Dün İzmir'de bütün gösteriler yasaklanmışken, bugün yasaklanmışken bir partinin mitingine izin verildi. Yine aynı şekilde dün doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken ve o mitinge gidenlere bugün Twitter'da gördük. Polisler pamuk şekeri verirken buradaki muameleyi de doğrusu aynı şekilde emniyet güçlerinden buradaki gençlere de pamuk şekeri ikram etmelerini bekliyoruz.
Özgür Özel özür diledi bu arada.
Ya ben onu duymadım.
Yani açık açık Mansur Yavaş'ın kürsüdeki sözlerinden dolayı incinen kardeşlerimizden özür diler, Nevruzlarını kutlarız. Selahattin Demirtaş'a da selam olsun falan dedi. Yani o Sayın Özgür Özel bayağı Mansur Yavaş'ın bu paçavra ifadesinden dolayı özür diledi.
Sözün sonuna gelmeden bu Nevruz haftasında barışın, kardeşliğin, yeni yılın umudunda bugün de İstanbul'da Nevruz kutlandı. Bugün Nevruz'un kutlandığı alandan ufak tefek sitemler, kalp kırıklıkları duydum. Ve buradan oraya doğru şunu söylemem lazım. Bu kürsüde, bu meydanda 5 gündür çok konuştuk. Çok söz hatasız olmaz. Her kim bu kürsüden konuştuysa, söylediği bir söz kimi kırdıysa ondan helallik istemek partinin genel başkanı adına bendendir. Bütün Kürt kardeşlerimin Nevruz'unu bir kez daha kutluyorum. Ve buradan Edirne'de yatan ve ilk oraya konduğunda partisinin eş genel başkanı olan Selahattin Demirtaş'ı da selamlıyorum.
Yani aslında Mansur Yavaş'a dedi ki baba sen burada yerin yok. Sen bir git.
Bu biraz o demek galiba.
Değil mi?
O demek.